Herkese selamlar. Stratejik düşünme deyince aklınıza böyle karmaşık, büyük şirketlerin yaptığı şeyler mi geliyor? Hiç merak etmeyin. Bugün bu kavramı alıp herkesin, evet herkesin kullanabileceği pratik bir süper güce dönüştüreceğiz. Hayatınızın direksiyonuna geçmeye hazırsanız hadi başlayalım.
Peki buna neden bir süper güç diyorum biliyor musunuz? Çünkü etrafınıza şöyle bir bakın. Çoğu insan hayatı resmen otomatik pilotta yaşıyor. Stratejik düşünme ise size o otomatik pilottan çıkıp direksiyona geçme ve rotayı bizzat çizme imkanı veriyor. İşte asıl güç bu. Ve aslında her şey tam olarak bu soruyla başlıyor. Hayat size hiç beklemediğiniz bir anda ters köşe yaptığında sadece içgüdüsel bir tepki mi veriyorsunuz yoksa bir an durup, düşünüp bilinçli bir yanıt mı oluşturuyorsunuz? İşte o tepkiyle yanıt arasındaki o küçücük an inanın bana bütün farkı yaratıyor. Yani mesele daha fazla çabalamak, daha çok yorulmak falan değil. Mesele daha akıllıca, daha keskin düşünmek. Tıpkı bir satranç ustası gibi. O sadece önündeki piyonu değil, 5 hamle, 10 hamle sonrasını görür. Stratejik düşünme de aynen böyle. Hayat satrancında hamlelerinizi bilinçli olarak seçme sanatıdır.
Aslında hepimizin içinde, beynimizin derinliklerinde sürekli devam eden bir savaş var. Reaktif zihin ve stratejik zihin. Biri sizi fırtınanın ortasında bir o yana bir bu yana savuran çaresiz bir yaprak gibi hissettirir, diğeri ise o fırtınayı lehinize çevirmek için yelkenleri nasıl ayarlayacağınızı bilen usta bir kaptandır.
Haydi gelin bir senaryo canlandıralım gözümüzde. Patronunuzdan oldukça eleştirel bir e-posta aldınız. Reaktif zihin ne yapar? Anında kan beynimize sıçrar, değil mi? Hemen savunmaya geçer, sinirleniriz. Belki de o anın ateşiyle hiç düşünmeden bir cevap yazar göndeririz. Peki ya stratejik zihin? O ne yapıyor? Duruyor, şöyle derin bir nefes alıyor ve kendine soruyor. Benim asıl ulaşmak istediğim sonuç ne? Sonra da uzun vadeli hedeflerine hizmet edecek, sakin, akıllı bir plan yapıyor. İşte bütün fark burada.
Peki güzel anlattın da nasıl yapacağız bunu? O reaktif, otomatik pilottan nasıl çıkacağız? Size inanılmaz basit, 3 aşamalı bir yol haritası vereceğim. Ve ilk aşamamız şu. Harekete geçmeden önce o sihirli boşluğu yaratmak, yani durup düşünmek.
Ve bu alışkanlığı kazanmanın sırrı, inanamayacaksınız ama sadece tek bir sayıda gizli. 3. Buna 3 saniye kuralı diyoruz. Dürtüsel bir tepki vermekle bilinçli bir yanıt oluşturmak arasındaki o kısacık, o değerli 3 saniye var ya, işte o her şeyi değiştirebilir. Peki o 3 saniyede ne yapacağız? Kendimize 3 tane süper basit soru soracağız.
Diyelim ki yoldasınız, biri pat diye önünüze kırdı. Soru 1. Şu an istediğim asıl sonuç ne? Cevap, sakin ve güvenli bir şekilde yoluma devam etmek. Soru 2. Şimdi kornaya basıp küfretmek bu sonuca hizmet ediyor mu? Cevap, hayır, tam tersi, sadece stresi ve riski artırıyor. Ve soru 3. Benim o sakin, akıllı, stratejik versiyonum olsa o ne yapardı? Cevap, yavaşlar, mesafeyi korur ve sakince yoluna odaklanırdı. İşte bu kadar. Bu üç basit soru sizi anında kontrol koltuğuna oturtuyor.
Harika. Durup düşünmeyi başardık. İlk adımı attık. Ama bu tek başına yeterli değil. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Yani bir nevi helikoptere binip olaylara yukarıdan bakma zamanı. Artık tek bir piyonu değil, bütün satranç tahtasını, oyunun tamamını görmemiz gerekiyor.
Bu bakış açısının havalı bir adı var, evet, sistem düşüncesi ama aslında çok basit bir şeyden bahsediyoruz. Sadece baş ağrısını geçirmek için ağrı kesici almak yerine, "Yahu bu baş neden sürekli ağrıyor?" diye sormak gibi bir şey. Yani semptomlarla değil, kök nedenlerle ilgilenmek. İşte bunu yaptığınızda başkaları bir sonraki piyon hamlesini düşünürken siz tüm oyunun nereye gittiğini anlarsınız. Peki bu büyük resmi nasıl göreceğiz? Manzaranın haritasını nasıl çıkaracağız? Yine çok basit 3 sorumuz var. Diyelim ki yeni bir iş projesindesiniz. Oyuncular kimler? Siz varsınız, patronunuz var, başka bir departmandan bir ekip var. İkinci soru, güç kimin elinde? Projeyi kim onaylayacak, bütçeyi kim kontrol ediyor? Ve son olarak herkesin çıkarı ne? Pozisyonlar ne? Belki patronunuz hızlı sonuç istiyor, diğer departmansa hata yapmaktan korkuyor. İşte bu basit analiz bile size anında nerede durmanız ve nasıl bir hamle yapmanız gerektiğini fısıldar.
Tamamdır. Harika gidiyoruz. Durduk, düşündük. Helikoptere bindik, bütün manzarayı gördük. E şimdi ne olacak? İşte şimdi en keyifli kısmı. Harekete geçme zamanı. Ama unutmayın, amacımız daha çok koşmak, daha çok çabalamak değil. Amacımız en doğru noktaya, o tek akıllı dokunuşu yapmak ve en büyük etkiyi yaratmak.
Bu aşamanın anahtar kelimesi, sihirli kelimesi kaldıraç. Hani Arşimed'in o meşhur lafı vardır ya, "Bana bir kaldıraç verin, dünyayı yerinden oynatayım" diye. İşte biz de tam olarak o kaldıraç noktalarını arıyoruz. Yani azıcık bir dokunuşla devasa bir etki yaratma sanatı. Çünkü mesele asla çok çalışmak değil, her zaman akıllıca çalışmak. Bu kaldıraç olayını en güzel anlatan şeylerden biri de meşhur 80-20 kuralıdır. Anlamı çok basit. Genellikle elde ettiğiniz sonuçların %80'lik devasa kısmı, harcadığınız eforun sadece %20'lik küçücük bir kısmından gelir. İşte stratejik düşünen insan o %20'lik altın dilimi bulur ve bütün enerjisini, bütün odağını oraya verir. Geri kalan %80'lik boş işlerle, angaryayla vakit kaybetmez. Peki, tüm bu anlattıklarımızı yaptık diyelim. Bu üç adımı hayatımıza kattık. Sonunda ne olacak? Elimize ne geçecek? İşte stratejik olmanın size kazandırdığı o büyük avantaj, o büyük ödül.
İşte tüm bu çabaya değer mi diye soranlar için cevap burada. Çok daha net ve hızlı kararlar verdiğinizi bir düşünün. Omuzlarınızdaki o anlamsız yükün, o stresin yavaş yavaş kalktığını, hedeflerinizin artık puslu değil, kristal berraklığında olduğunu ve en önemlisi artık hayatın rüzgarında savrulan bir yaprak değil, kendi geminizin kaptanı olduğunuzu hissettiğinizi düşünün. İşte stratejik düşüncenin size kazandırdığı asıl ödül bu histir. Ve son olarak, belki de en önemlisi, şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Stratejik olmak, başkalarından daha akıllı olmak, onları alt etmek demek değildir. Asıl oyun bizim kendi içimizde. En büyük zafer, kendi dürtülerimize, kendi otomatik pilotumuza, kendi sınırlarımıza karşı kazandığımız zaferdir. Bu, kendimize karşı kazandığımız bir ustalık oyunudur. Ve şimdi sıra sizde. Bu öğrendiklerinizle bugün atacağınız o ilk küçücük stratejik hamle ne olacak? Belki de sadece gelen o sinir bozucu mesaja cevap vermeden önce, evet, sadece 3 saniye durmak. Unutmayın, en uzun yolculuklar bile küçücük, tek bir adımla başlar. Sizinki şimdi başlıyor.